Şunu ifade etmekte fayda mülahaza ediyorum. Biliyorsunuz şapka devrimi Türkiye'de yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde yapılmıştır. Kastamonu ve İnebolu seyahatlerinden sonra. altı yüz yetmiş bir sayılı devrim kanunu şapka kanunuyla ilgilidir. Tarih yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beş. Şapkayı giymeyen insanların, şapkayı kabul etmeyen insanlardan yüzlercesinin ve binlercesinin idamına tanıklık etmiştir Türkiye. Bunlardan sadece bir örneklik teşkil etsin için gerek Konstantinopol gazetesinin, Gazetta Konstantinopol'ün ve gerekse şapkayla ilgili en temel eserlerden kabul edilen Orhan Koloğlu'nun İslam'da Başlık adlı eserine şöyle bir yöneldiğimiz zaman ki bu temel kaynaklar Türkiye'de her kesimin kabul ettiği literatüre girmiş olan kaynaklardır ki oradan ben size sadece bir pasaj, bir kesit, bir kare vereceğim. Tarih bin dokuz yüz yirmi beş Aralık ayının on beşi. Aralık'ın on beşinden sonuna kadar şapkadan yetmiş beş dava var, yüz altmış üç sanık var, üç idam var. Ocak bin dokuz yüz yirmi altıda bir ay sonra şapkadan yetmiş sekiz dava var, beş yüz seksen iki sanık var, kırk bir idam var. Şubat bin dokuz yüz yirmi altının ilk on beş gününde ise altmış üç sanık var, on üç idam var. Toplam altmış beş yetmiş günlük kısa bir zaman zarfında sadece İstanbul'da şapkadan dolayı idam edilen kişi sayısı elli yedidir. Varın Giresun'da, Rize'de, Erzurum'da, Konya'da, Kayseri'de, Tokat'ta ve Ankara'da şapkadan dolayı idam edilenleri sadece altmış gün içinde değil, yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beşten başlayarak İstiklal Mahkemelerinin uygulamalarının devam ettiği bin dokuz yüz yirmi sekize kadar altmış günde bir ilde elli yedi kişi idam edilirse bütün bir Türkiye'de kaç kişinin idam edildiğini siz düşünün. Halide Edip Adıvar bu görüntülere dayanamamıştır. Ve demiştir ki Halide Edip Adıvar, Diktatörlük ve Türkiye adlı Lahor'da vermiş olduğu konferansta dünyanın en beyhude devrimi, en mantıksız ve en anlamsız devrimi bana göre şapka devrimidir demiştir. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti içerisinde Halide Edip Adıvar'ı eğer bir yere oturtuyorsak objektif değerlendirmek lazım. Ve bu konuda otantik olmak lazım. İnsani davranışlarla olaya bakmak lazım. Vicdanla bakmak lazım. Halide Edip Adıvar milli mücadelenin, Kuvayi Milliye'nin en büyük kadın kahramanlarından biri. Meşhur Sultanahmet Meydanı'nda kadınıyla erkeğiyle kitleleri cihada, savaşa sürükleyen kadın.
Rejim açısından değerlendirdiğimiz zaman kaynak bir kadın. Bu kaynak kadın şapka devriminin çok kaynaksız olduğunu söylüyor. Çok başıboş, çok mantıksız, çok anlamsız olduğunu söylüyor. Daha ileri bir boyut, o günkü uygulamalara bir boyut. Türkiye'de Profesör Doktor Mete Tunçay'ın tek parti dönemiyle ilgili yaptığı araştırma eseri, Türkiye'de Tek Parti'nin Kurulması isimli eserinde de çok net ortaya koymuştur. Şapka inkılabıyla meydana gelen istiklal mahkemelerinin sınır tanımaz zulümlerine örnekliktir diye şu örneği vermiştir. Artık insanlar karşısında şapka istekle yürütülen bir devrim değil, tam anlamıyla kanla yürütülen bir devrimdir diye ifade eder kitabında. Kanla yürütülmüştür şapka devrimi. İdamla yürütülmüştür. Ve yine o günün Vakit Gazetesi'nin başyazarlarından Naşit Hakkı Ulu adlı Mustafa Kemal'in ve İsmet Paşa'nın da çok yakın ahbaplığına ermiş gazetecinin ifadesiyle ise şapka devrimi öyle sınır tanımaz zulümlere varmıştır ki artık şapkayı giymek veya giymemek değildir mesele. Şapkanın giyileceği kafayı bedende taşıyabilmek veya taşıyamamaktır mesele. Yani ya öleceksin veya giyeceksin olmuştur.
Ya giyeceksin.
Bunun en zirve örneği sorunuzda geçtiği için söylüyorum, İskilipli Atıf Efendi'dir. Koca müderris, büyük alim, dev profesör, kelam, felsefe, akaid, hadis, tefsir, fıkıh ilimlerinde çok derinlikli bir alim. Yüce bir alim, İstiklal mahkemelerinin tutanaklarında da gözükeceği gibi dünyada böylesi bir zulme dünya tanık olmamıştır. Bakın burada ben çok objektif bir insanım. Gidin Türkiye'de solcu yazarlara da sorun. Sağcı, liberal, mason, farmason, hangi gruptan olursa olsun ilmi disipline sahip herhangi bir araştırmacıya, tarih araştırmacısına gittiğiniz zaman Mete Tunçay bunlardan birisidir. İstiklal Mahkemelerinin doktora tezliğini ve doçentlik takdim tezliğini yazan Profesör Doktor Ergun Aybars bunlardan bir diğeridir. Sorduğunuz zaman İskilipli Atıf Efendi'nin kurtla kuzu hikayesi gibi idam edildiğini ifadelendirir. Niye kurtla kuzu hikayesi diyorum? Kurt üstte, şelalenin üstünde, kuzu altta. Kurt kuzuya seslenir. Bana bak kuzu, seni yiyeceğim ben. Niye yiyeceksin ey kurt? Sen benim suyumu bulandırdın onun için. Nasıl olur? Sen yukarıdasın, ben aşağıda. Suyunu bulandıramam ki. Senin baban bulandırmıştı.
Dedikleri gibi Kurtla Kuzu hikayesinde İskilipli Atıf Efendi'yi devletin kendisinin Matbuat Umum Müdürlüğü olarak basmaya karar verdiği Frenk Mukallitliği ve İslam adlı veya Frenk Mukallitliği ve Şapka adlı risalesinden, küçük boy eserinden, kitabından dolayı devlet basılması için kendisine para verdiği halde, Matbuat Umum Müdürlüğü'nün sayı numarasıyla basılmasına karar verdiği halde sen bu eseri şapka devriminden sonra yazdın ve Anadolu'yu diyar diyar gezerek şapka ayaklanmalarını örgütledin diyerek mahkeme etmişler ve dört Şubat bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde merkez cezaevinden alınarak Ankara Ulus Meclisi'nin avlusunda kendisini sabah namazı sonrası idama götürmüşlerdir. Bu zirve örnekler aslında dünya hukuk tarihinde diktatörlüğün simgesi, zulmün simgesi olan örneklerdir. Sadece Müslüman dünyası için söylemiyorum. Hangi dünya, Batı dünyası için de böyledir, Doğu dünyası için de böylesi bir zulüm dünya tarihinde görülemez. Bu bizim ülkemizde maalesef bu zulümler benim kitabımda binlerce örneğine rastlayabilirsiniz, ortaya konmuştur.
Evet. E, bir de bu konu hakkında e, şunu söyleyeceğim. Siz baş konuşmanızda dediniz ki bugünkü okuduğumuz tarih e, gerçek tarih değil dediniz ve bu gerçek tarihi, yakın dönem gerçek tarihini ortaya koyabilmek için e, yazdım bu kitabı dediniz. Şimdi bugünkü tarih ne anlatıyor? Gerçek tarih sizce nedir? Bunlardan bize birkaç misal verebilir misiniz?
Tabii. Bugünkü tarih şapka devriminin bir batılılaşma unsuru olduğunu, bir muasır medeniyete ermek unsuru olduğunu ifade eder. Ve yine bugünkü resmi tarih şapka devrimini örnek olsun için söyleyeceğim. Burada şapka devrimiyle ilgili meclis konuşmalarına yöneldiğiniz zaman hemen görürsünüz. Şapka medeniyetin simgesi. Şam, şapka muasırlaşmanın simgesi. Şapka belli bir kimliğe ermenin simgesi diye mecliste takdim edilmiştir. Basit bir kisveye, başa geçirilen basit bir unsura bir kimlik arayışı, bir kişilik arayışı, bir medeniyete adım atış olarak bakılmıştır. Ve böylece de tarih olarak takdim edilmiştir. Mesela şapka devrimiyle ilgili olarak yapılan konuşmalarda kesinlikle şapka dolayısıyla artık paralarımız fese ve fes dolayısıyla da yabancılara gitmeyecek denilmiştir yapılan konuşmalarda, resmi konuşmalarda. Oysa şapka inkılabından hemen sonra Yunus Nadi'nin de itiraf ettiği, Kültür Bakanlığı'ndan yayınlanan Fransız yazarı Paul Gentizon'un Uyanan Doğu ve Mustafa Kemal adlı kitabında da belirttiği gibi şapka inkılabıyla beraber paralar hep maalesef söylenildiğinin aksine hep dışarıya gitmiştir. Şapka satıcılar hep yabancılardır, Rumlardır, Ermenilerdir, Türkiye'de Yahudilerdir.
Bu gibi misaller diyorsunuz.
Ve binlerce örneği.
Evet. Efendim sizin diğer bir konuya geçelim isterseniz. Geçmeden önce şöyle bir soru sormak istiyorum. Biraz e, özel olacak.
İsterseniz bir cümleyle bu zulümlerin, bu yanlış tarihin bir zirve örneğinden bahsedeyim size.
E, buyurun, örneklerini sormuş.
Biliyorsunuz Türkiye'de hiç unutulmaması gereken mahkemeler vardır. Bu mahkemelerin adına Cumhuriyet döneminde İstiklal Mahkemeleri denir. Ankara İstiklal Mahkemesi, Şark İstiklal Mahkemesi, İsyan Mıntıkaları İstiklal Mahkemesi, Ankara İstiklal Mahkemesi'ne bağlı olan İstanbul basınını da yargılayan İstanbul İstiklal Mahkemesi ve nihayet İsyan Mıntıkaları İstiklal Mahkemesi'ne bağlı olarak her ilde kurulan Amasya, Tokat, Giresun, Rize, Trabzon, Erzurum, Erzincan gibi İstiklal Mahkemeleri. Bütün bu mahkemeler bir araya gelip bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihinde bir basın toplantısı yapmışlardır. Kel Ali ve Şark Mahkemesi Başkanı Mazhar Müfit Kansu ile beraber. Demişlerdir ki Türkiye'de İstiklal Mahkemelerinin sekiz yıllık icraatları boyunca İstiklal Mahkemeleri olarak idam ettik, idam ettiğimiz kişilerin sayısı iki bin sekiz yüz yetmiş altı diye bir rakam vermişlerdir. Bu resmi tarihte ifade edilir İstiklal Mahkemeleri ve idam edilenler hep isyan ettiler, ayaklandılar, devlete karşı geldiler diye ifadeler yer alır. Hem rakam açısından hem söylenenlerin tam zıttı uygulamalar açısından birkaç örnek olsun diye söylemiş olacağım. Bir kere bu kadar İstiklal Mahkemesi'nde görev yapan binlerce cellat vardır. Bin, bin beş yüz, iki bin arası cellat vardır. Bu cellatlardan sadece bir tanesinden örnek veriyorum. Ankara İstiklal Mahkemesi cellatlarından Cellat Kara Ali. Son Posta Gazetesi'nde bin dokuz yüz otuz yılında yayınladığı, Mart bin dokuz yüz otuzda yayınladığı anılarında, canlı hatıralarda bizatihi kendisi İstiklal Mahkemelerinin bu resmi açıklamalarını reddederek şu ifadelere yer vermiştir. Bizim reisler, İstiklal Mahkemesi'nin patronları yalan söylüyorlar demiştir. Onlar iki bin sekiz yüz yetmiş altı kişiyi sekiz yıllık bir İstiklal Mahkemesi uygulamalarında idam ettiklerini belirttiler. Oysa bu kadar celladın arasında bir tek benim, Cellat Kara Ali olarak sadece benim idam ettiğim kişi sayısı beş bin iki yüz on altıdır diye ifade etmiştir. Bunu Batı dünyasına da hediye ediyorum bu rakamı. İşte arşiv belgeleri kitabımızda Son Posta Gazetesi, Cellat Kara Ali'nin anıları ve bir tek kişinin Cumhuriyet döneminde sekiz yıllık İstiklal Mahkemeleri icraatında ipini çektiği kişi sayısı beş bin iki yüz on altıdır. Bitmedi. İpini çektiğim beş bin iki yüz on altı kişinin tamamı sakallı, sarıklı, cübbeli ve din alimi, büyük alim olan insanlardır demiştir.
İşte resmi tarihin bir yüzüyle bilinmesi gereken gerçek yüzü arasındaki fark. Ben bunları ortaya